Biraz bahset kendinden, arkadaşların da tanısın seni.
İsmim Gizem, soyadım Sönmez. 27 yaşındayım. 2,5 yıllık evliyim. Mert adında bebeğim var.
Ay.
Ev hanımıyım şu an.
20 aylık değil mi?
22 aylık.
Ay maşallah.
2 yaşına girecek.
Allah bağışlasın. Allah bağışlasın.
Değil mi? Biraz daha yakından tanımak için sosyal medyana bir göz atalım istersen.
Evet, teşekkürler. Tamam,
Neler paylaşmışsın? Seni bence bu şekilde daha yakından tanırız.
sosyal medyam.
Paylaşımlar yapmayı seviyor musun?
Çok seviyorum.
Burada hamilesin.
Evet, çok az kalmıştı.
Ay.
Yani 17 Şubat'ta ben doğum yaptım. Doğum çekimi. Biz kendimiz yaptık.
Burada ilk ultrason mu var elinde?
Evet, doğum çekimi yaptık kendimiz.
Ay çok güzel. Ay.
<laughs>
Ve bebek kucağında Gizem.
Evet. <laughs> Ay, benim başıma gelen gelene.
Ay canım benim. Çok güzel, çok tatlı. Ne oldu?
Yani sizler yaşamanızı gerçekten istemem açıkçası.
Ne geldi başına?
Şimdi ben doğum organizasyonu tuttum bebeğim için.
Evet.
Tabii herkesin bir hayali güzel bir oda olsun, misafirleri falan güzel karşılayayım.
İkramlıklar oluyor, oda süsleniyor.
Hepsi içindeydi ve sürekli de bana resim atıyorlardı.
Evet.
Mert için bunu yaptık.
Sen bir dakika dur. Nereden buldun bu insanları? Sosyal medyadan.
Sosyal medyada. Evet, sosyal medyadan. Ve hiç aklıma da gelmez. Yani ben böyle tuzağa düşecek bir insan değilim gerçekten. Ve çok dikkat ederim. Ama sürekli benimle iletişim halindeydiler.
Sen bir kapora gönderdin herhalde.
Gönderdim, evet.
Sonra sana istediklerinin resimlerini mi attılar?
Her istediğimi yapıp attılar. Yani arka fonu, yazıları, hediyelikleri, hamur işlerini, hediyelikler, her şey onlara aitti. Ondan sonra ben doğuma gireceğim. Ben acil doğum aldılar zaten, riskliydi. Ondan sonra o gün aradık, geliyoruz dediler.
Hı hı. Evet.
Bekliyoruz, bekliyoruz, yok. Ve 2,5 gün ben hastanede yatmıştım. İşte gece 12 oldu, geliyoruz dediler. Bekliyoruz hala. Ve kötü olan ne? 10 tane doğum vardı ve herkesin odası süslü, tek benim bomboş.
Çok kötü bir durum yaşamışsınız.
<laughs> Misafir, hediyelik yok.
Çok talihsiz bir şey.
Çok talihsizlik.
Sonra hamur işleri yok. Ve her şeyi güzel hazırlamıştım.
İnsanları mahcup ediyorlar.
Hayal.
Hayal kırıklığı.
Gerçekten.
Bence önceden bir görüşmelisiniz. Sosyal medyadan dahi bulsanız gidip ofisinde bir anlaşma, bir protokol yapmalısınız demek.
Ama mesela
Evet.
Bunu yapmanız gerekiyor. Anlatabiliyor muyum?
Bence de.
Ya da bildiğiniz yerden, şehrinizden.
Sözleşme ya da imzalanması gerekiyor.
Bilmediğiniz bir yerse gideceksiniz, protokolünüzü yapacaksınız. Evet, şimdi bu fotoğrafı görelim. Nerede bu fotoğraf?
Çok tontiş.
Aa, gülüyor.
bebeğimin mevlüdü.
Ay, neredesin? Tekirdağ'da mı?
Tekirdağ'da ailemin bahçesi.
Ay ne güzel, ne tatlı.
Saçlarınız da kızıl galiba.
Evet.
Çok yakışmış ama.
Teşekkür ediyorum.
Çok fotojeniksin bu arada.
Teşekkür ediyorum.
Çok da güzel çıkmışsın fotoğraflarda.
Ay maşallah,
Ay çok güzel.
Maşallah,
Allah
sübhanallah.
maşallah.
gerçekten.
Bal oğlum. Ay, kim koydu ismini?
Eşim.
<laughs> İki isim arasında kararsızlık.
Evet. Bir bebek daha düşünüyor musunuz?
Şu an.
Şu an değil.
Mert tek yumurta ikiziydi. Diğeri yaşamadı.
Ay yavrum benim.
İkizlerdi. Yaşamadı diyelim.
Çok tatlı. Çok tatlı. Hiç çalışma hayatın olmadı mı okuldan sonra?
Çalışıyordum ben. Yani şu an bebekten dolayı ara verdim.
Hı hı.
Tekstil sektöründe çalışıyordum ben.
Hmm.
Eşimle aynı şirketteydik.
Aa, ne yapıyordunuz?
Ben müşteri temsilcisi asistanım, o satın almacıydı. Beraber çalışıyoruz onunla.
Çok güzel. Eşim tabii çocuk olunca
Şu an kimsem yok burada benim bebeğim bakacak. O yüzden.
sen çalışamıyorsun.
Şu anlık evet.
Biraz büyüsün bakalım, sonra düşünebilirsin belki.
Evet evet. Ev hanımlığı bana göre değil.
Peki boş vakitlerinde hani bebeğe bakmanın dışında yaptığın, ilgilendiğin bir şey var mı?
Sunum. <laughs> Sunum aşığım. Yani ben sürekli böyle farklı pastalar, kurabiyeler. Bir de ben Trakya'mı çok sevdiğim için ona özgü hep yemekler yapıp işte arkadaşlarımla paylaşıyorum ki yayılsın.
Aa, çok iyi.
Herkes bir Trakya yöresine ait bir şeyler denesin.
Bugün görecek miyiz peki?
Evet, göreceksiniz.
Yöreden lezzetler.
Evet.
Belki biraz oynarsın. O bölgenin oyunları da güzeldir. Ha?
Evet, hep roman. <laughs> Evet, Trakya'da hep roman havası.
Hep roman havası.
Yani düğünümü izlediğinde.
Güzel oynar mısın?
Yani bilmiyorum, oynuyorum ama. Düğün videolarımda görürsünüz yani bolca roman.
Görmek istiyorum. O zaman oynatacağım seni ben. Başka bilen var mı güzel?
Arkadaşlarla oynarım.
Var var var.
Hanımlar, size çok komik bir video izleteceğim.
İzleyelim hadi.
Burada benim doğum günüm.
Ay.
Ama hiçbir şeyden haberimiz yok.
Kim çekiyor?
Tripoda koyduk.
İnanmıyorum.
Bebeğim orada 10 aylık.
<laughs> Çok tatlı olmuş.
İyi almadı değil mi?
O da şaşırmış yalnız. Tipe bak.
Ellerine bak.
Surata bak. Ay bir daha görelim onu. Bir daha, bir daha.
Mert ne yaptın oğlum?
Bak nasıl mutlu. Bak bak.
Bak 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 mumları.
Şey. Bak. <laughs> Ay eli yanmadı Allah'tan. Ay güzelim benim ya.
Aslı Hanım, ben daha fazla dayanamayacağım.
Canım.
Şu videoyu izleyelim.
Ay hadi izleyelim.
Evet.
Önce söyleyelim. Biliyor musunuz nasıl bir evlenme teklif etmiş eşi Gizem'e?
Nasıl? Evet, izleyin kızlar. <laughs>
Şimdi izleyin görün bakın nasıl bir evlilik teklifi olmuş.
Bakalım.
Hayatımın geri kalanı, ömrüm, güzel gözlüm. Benimle evlenir misin?
Nasıl da kalabalık.
Gerçekten haberiniz var mıydı?
Gerçekten yok. Yoksa ben pantolon giymezdim, güzel giyinirdim vallahi.
Daha şık giyinirdim diyorsun.
Ay ben şaşkın olunca böyle çok gülüyorum. Biliyormuş gibi sandılar.
Ama çok güzel.
Hayatımın geri kalanı, ömrüm, güzel gözlüm. Benimle evlenir misin?
Evet.
Çok güzel ama.
Yani tabii ki öyle bir ortamda Gizem beklememesi çok normal.
<laughs> Evet, değişik.
Gitmişsiniz orada üniversiteyle, okulla programı
Evet. Arkadaşlarla.
Kaç yaşındaydınız orada?
izlemeye.
Ben üniversite sondu. 4. sınıftaydım. Arkadaşlarla gittik. Orada da böyle not yazılıyor. İstediğiniz bir şey var mı falan diye. Ondan sonra eşimin arkadaşı yazmış. Ben de anlamadım tabii ki de. En sonda söylediler. Hani istekleri falan saydılar.
Hı hı.
En sonda bizimkini söylediler.
Ailenizin haberi var mıydı? Aileniz de tepki verdi.
Yok.
<laughs>
Tabii.
Yok yok.
Evet.
Şok olmuşlardır.
Evet, evet.
O yüzden aileme söylemek zorunda kaldım. <laughs> Televizyon açınca. Bir de normalde bu kadar kalabalık olmuyormuş. En fazla kalabalık olduğu için sahneye inemedik. İmkanımız bile yoktu.
Hmm. Biraz önce eşi sizden gelmeden önce eşi de buradaydı.
Ama siz de şanslı.
Ben anlattırdım. Sonra çok hızlı bir şekilde evlilik yoluna girmişler.
Çok
Aileler madem bütün tabii ki kaç milyon insan gördü,
Yani.
Herkes öğrendi.
hızlandıralım demişler. 100 kişi gidip Gizem'i istemişler.
100 kişi
Ya
Evet.
Ama benim de öyle. Benim de sözüme 85-90 kişi falan geldiler.
ne diyorsunuz ya?
Evet, evet.
Eve mi geliyorlar?
Eve geldiler.
Öyle bir bahçede falan mı oturuyorlar bu kadar insan?
Bahçede.
Çok bizim direkt eve geldiler.
Siz bahçede değil mi? Ha, videoları var mı bunların?
<laughs> Gerçekten. Videosu yok ama fotoğrafları var.
Tamam bunların hepsine bakacağım.
Evet. <laughs>
Gizemce tariflerde neler paylaşmışsın? Hamsili pilav mı bu?
Evet.
faydalı bilgiler aldım.
Güzel. Evde oturduğun için Karadeniz gelinisin.
Karadeniz gelini olacak.
Ay, kayınvalidenler seviyor mu? Bu yaptığın yemekleri yiyorlar mı?
Çok çok seviyorlar.
Beğeniyorlar mı? Ha?
Çok seviyorlar.
Bizi izliyorlar şimdi.
Evet.
Bir şey söylemek ister misin?
Onları çok seviyorum.
Ha? Ha.
Gerçekten kayınvalide kelimesini ben sevmiyorum. Hep anneciğim ve babacığım.
Anneciğim babacığım diyor.
Gerçekten yani yapmacık değil aslında ama ben öyle konuşmayı sevdiğim için onları çok seviyorum.
Bizden de sevgiler olsun. Neredeler şimdi?
Balıkesir'deler.
Balıkesir'de. Sevgiler, selamlar. Bu ne böyle börek?
O pırasalı börek.
Börek mi? El açması. En sevdiğim.
Evet.
El açma böreğe bayılıyorum. Pırasalı, ıspanaklı, sebzeli. Bu ne?
Bu krep arasında çikolata soslarıyla meyveler falan.
Oh, gelsin kaloriler sonra değil mi?
Herkes diyor ki Gizem sen nasıl formunu koruyorsun?
Evet, nasıl formunu koruyorsun?
Gerçekten. <laughs>
Bir daha yeni.
Hepsini ben yiyorum. Eşim asla tatlıyı sevmez.
Hepsini sen yiyorsun. Aa!
Hepsini onların yapıp yapıp yiyorum.
Ama çok hareketlisin tabii. Yaşın da genç.
Hiç değil.
Gençken metabolizma hızlı hızlı çalışıyor. Peki o halde artık evimizin salonuna bakalım. Nasıl dekor yapmışsın? Ve diğer gelinlerimiz nasıl bulmuş? Senin zevkine yorumlar yapacaklar muhakkak.
Evet.